Sanki vermeyeceğiz. Böyle bir şey yapmaz. Ananı sikeyim, birini vurdular. Aha, birini vuruyorlar ama.
Kayıtta mı?
Kayıtta.
Hacı burayı paylaşma.
Canlı yayında kanka.
Valla.
Ki- Kick İlk İnsan.
He?
Kick'te.
Kaç kişi takipçi var?
elli iki bin falan galiba. O işe. yüz elli dört diyeyim ben, geçeyim hiç. Uğraşmayayım. Aha. Oğlum harbiden bir şeyler oluyor.
Videoya al videoya.
Ha?
Bunlar sıktılar daha iyi.
Bunlar mı sıktı az önce? Ananı sikeyim.
Bunlar.
Ay arkadaş. Ananı sikeyim, muhabbeti kes.
Banka soymuşlar herhalde. Yok, banka soymadılar. Taradılar da aynı burayı. Vallahi.
Harbi mi? Lan ne ayak?
Bilmiyorum, iki üç şarjör boşaltıp kaçtılar işte.
Abo. Ananı sikeyim, muhabbete bak. Oğlum muhabbete bak, ananı sikeyim. Oğlum ne oluyor can? Oğlum gerçekten vurmuşlar birilerini. Dedim ya size sıkıyorlar diye. Şaka mı oğlum? Lan ulan. Ya annemize gideceğiz diye ölecektik ya. Annemize gideceğiz diye ölecektik ha. Oğlum klip alın. What the fuck? Klip alın, polise gidek amına koyayım. Ne oluyor oğlum? Elinde şeyle falan soru koşuyorlar ya. Çantayla, yüzler maskeli. Bilmem ne. Lan dedim ne oluyor? Ayıktım da. O kadar çaresiz yerde ayıktım ki. Hani şeyde ayıktım birader. Hani ne yapayım orada, anladın mı yani? Fren bastım, çarpacaktım baba. <laughs> Ananı sikeyim. Muhabbete bak.